Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün sizlerle birlikte Ben ten serisinde Kevin Lemon, Kevin Eden Lemon adlı karakterin seriler boyunca getirdikleri mutasyonu ve mutasyondan sonra eski haline eski haline tekrardan dönüşünü izleyeceğiz. Yani tekrardan eski haline dönmesini. Bu arada eğer bazı mutasyonları beğendiyseniz yorumlara yazın. Neyse, lafı daha fazla uzatmadan videoya geçelim. İyi seyirler. Kevin'in Ben ten Classic mutasyonu. Bütün on uzaylıların birleşimi bir form. İşte bu sahne. İşte bu mutasyon. İşte böyle bir mutasyon.
Tekrar değişemiyorum. Böyle kaldım. Bak bana ne yaptın? Gördün mü? Asla yenemeyeceksin. Çünkü sen iyi adamlardan birisin ve iyi adamların benim gibilere son vermeye asla cesareti yoktur.
Ama benim var.
Ateş! on yaşındaki Kevin on bir mutasyonu.
Ha! Evet, kimse bana dokunamaz. Evet, kimse. Hadi kaşınıyorsanız gelin. Ha!
Çok alıngan bir ufaklık değil mi?
Çoğunlukla kızgın. O duyguyu bilirim. Bu kadar yeter evlat.
Hı?
Serinleme zamanı geldi.
Hadi yapsana.
Seçim senin.
Aa! Aa! Oh!
Adım Quirrell. Şu kızgınlıktan gerçekten kurtulmak istediğinde beni nerede bulacağını biliyorsun.
Ve eski haline dönme sahnesi.
Yardıma ihtiyacım var.
Bütün yapman gereken sadece sormak.
Quarrel seni kanatlarının altına almıştı. Sinirini kontrol edebileceğini düşünüyordu ve de gücünü. Ama Crowell'dan nefret eden bir gardiyan vardı ve bir sürü suçluya sözünü geçirebiliyordu.
Arkadaşlar işte bu sahnede Kevin on yaşındaki mutasyonundan Kral adındaki biriyle eski haline dönüyor. İşte bu sahne.
Ve iyileşmeye başladığında Morg'un nefreti daha da büyüdü.
Evet, Querel hayatımı değiştirdi. Farklı şekillerde.
Sana öğretebileceğim daha fazla bir şey yok evlat. Artık buraya ait değilsin.
Sanki başka şansım varmış gibi.
Dinle. Bu çukurdan kurtulmak için çalışıyorum. Eğer istersen birlikte yapabiliriz.
Ne zaman istersen.
Sonra Morg planını eyleme geçirdi. Bir şekilde burada büyük bir isyan çıkarttı.
Benimle gel. Senelerdir bu tüneli gizlice kazıyorum. Şimdi kullanma zamanı geldi.
Bir yere mi gidiyorsunuz çocuklar?
Morg.
Kullanman uzun sürdü. Bu tüneli aylar önce bulmuştum. İyi deneme. Yazık, ikiniz de kaçamayacaksınız.
Querel!
Beni unut evlat. Kaç. Yapabilecekken git.
Yapamam.
İtiraz etme evlat. Kaç.
Korkan tekiydim. Kaçtım.
Ben ten on bir Flashback mutasyonu.
Kullanıyorsun.
Bana bu kadar yaklaşman pek de akıllıca...
Oyun içindeki flashback mutasyonu. Bu sahne.
İyi iş Tennyson.
Ha?
Bu sonuncusundan daha iyi.
İyice delirdi.
Deli mi?
Deli mi? Benim sağlam yerlerde tanıdıklarım var. Ben kahramanım, sensiz sorunsun. <laughs>
Onun hiç bu kadar delirdiğini görmemiştim.
Bunca zaman sorunun ben olduğumu düşündüm ama aslında senmişsin.
Görüş. Ben ten Elite Force Kevin mutasyonu. Maddeler içerisinde.
Ve oradayım. Pekala, burada neler oluyor?
Ben de bunu soracaktım zaten.
Kevin'in Elite Force madde mutas, maddemsel mutasyonu.
Kevin, o şeyin altında iyi misin?
Oo.
Ne? Garajın yarısı üstüme çöktü. Tabii ki biraz şey görüneceğim. Yani haşat olmuş. Hayır! Yeniden canavar oldum.
Sakin ol Kevin. Normal haline dönmeye çalış.
Evet, konsantre olmalıyım. Ah! İşe yaramıyor. Saatten geri besleme almış olmalıyım. Geçen seferki gibi.
Ama ben artık Omnitrix hakkında çok daha fazla şey biliyorum. Belki o bir şey yapabilir. Ben...
Zaman doldu.
Ben ten Ultimate Alien serisindeki büyük ilk mutasyon, büyük mutasyonu.
Uyan. Onu hala durdurabilirsin.
Ah, ne?
Daha önce yaptığın gibi Omnitrix'in gücünü emebilirsin. Bütün güçlerini alabilirsin.
Hayır. Eğer bunu yapacaksam A kalitede yapmak isterim.
Ben ten Ultimate Alien V T L mutasyonu. on altı yaşındaki hali. Arkadaşlar bu da Ultimate Aggregor.
Nihayet. Bütün evren parmak.
Bu da uzaylı X bebeği.
Elini bebekten çek.
Levon.
Bana insanlarımızın kanunlarına göre zayıfları kontrol için yalanla enerji emmenin yasak olduğunu söyledi. Bakalım senin güçlerini aldıktan sonra kim zayıf olacak?
Haklı olsan çok iyi olur.
Oldukça eminim. Yani evet.
Bu sahnede arkadaşlar bu sahnede Kevin eski haline geri dönüyor.
Kevin!
Bu da Darkstar.
<laughs> Zavallı embesiller. Başından beri planım buydu benim. Güç artık benim. Hiçbir şey beni durduramaz.
Sanki herkes bunun olacağını bilmiyordu.
Hayır. Ne, ne oldu?
Çaldığın bütün güçler ve Kevin'in çaldığı güçler ait oldukları yere döndüler.
Ve bu senin en ufak problemin.
İyi iş çıkardın ufaklık.
Onun hayatını kurtardın.
Ben Darkstar'ın planını anladı ve ne yapmam gerektiğini söyledi.
Hey! Hazır birilerini öpüyorken.
Kevin on dört yaşındaki on altı yaşındaki mutasyonu. Yapma dostum. Çağır. Çamur ateş. Hu. Hadi. Ah! Yes. Ah!
Belki buradan çıkmak için çok delisin. Fakat Gwen ve Roku beni bekliyor.
Oh.
Bu acıttı.
Ah!
Diğerleri de beklemek zorunda.
Ah! Hey dur.
Yarım kalmış bir işi var. Hiç bu kadar kendimde olmamıştım. Sen kendi sadık nöromatrixini yok ettin. Artık onların zihninin dışındasın. Benim gibi.
Artık istediğimiz tarafı seçebiliriz.
Bu sizin için kesinlikle hiç iyi olmayacak.
Arkadaşlar bu sahnede Kevin eski haline geri dönüyor.
Aslında delirmedin mi?
Aslında hayır. İlk aldığım beyin kontrolü için Cervantes'e teşekkür etmeliyim.
Bunu başta bilmem gerekirdi. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirim ziline basmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada bu arada bu bu arada bu gördüğünüz Kevin mutasyonlarını ben bazılarını beğendiyseniz yorumlara yazın. Neyse lafı daha fazla uzatmadan kapatıyorum. Hoşça kalın.